Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda elma sirkesi var. Elma sirkesi yapacağız. Arkadaşlar şöyle benim bahçemde ilaçsız, gübresiz, kendi kendine büyüyen meyvelerim var. Bunlar doğal. Gördüğünüz gibi bakın kurtlar da yemiş bir kısmını. Bunları ayıklayarak güzel bir sirke kuracağız beraber. Sirke için gerekli olan malzemelerimiz meyve ve daha önce kurmuş olduğum sirke, biraz da sirke anası var içinde ve doğal su. Sirke kurmak için sadece bu üç malzemeye ihtiyacımız var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Gayet güzel, doğal ve kendi kendine lezzetli ve güzel bir şekilde sirkemiz oluşuyor. Şimdi ben daha önceki yaptıklarımı göstermek istiyorum. Bunları bir kenara alayım. Arkadaşlar şöyle bir göstermek istiyorum. Bu benim 2 hafta önce kurmuş olduğum sirkem. Bu sirke yine aynı şekilde biraz sonra yapacağım. Aynı şekilde kurdum. Hemen hemen bütün sirkelerimi ben aynı şekilde kuruyorum. Gördüğünüz gibi artık olgunlaşmaya başladı. Son kez şöyle bir karıştırayım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bir silikon kaşık. Ben silikon kullanıyorum genellikle. Şöyle bir karıştırıyorum son kez. Artık bundan sonra karıştırmayacağım. Serin ve nispeten karanlık bir yere alacağım. Şimdiye kadar tezgahımın üstündeydi. Şöyle anayı da görebilirsiniz arkadaşlar. Yaparken ana da eklemiştim. Bakın parçalanmış artık. Evet. Bugüne kadar arkadaşlar ben bunu hemen hemen her gün sabah akşam bu şekilde karıştırdım. Önce mayalandı. Mayalandıktan sonra yukarıya doğru mayalandı. Mayalandıktan sonra artık mayalanma durdu. Bu sefer meyveler aşağı doğru inmeye başladı. Aşağı inmeye başladıktan sonra da birkaç gün daha böyle bu şekilde karıştırdım. Kapağında bakın şöyle bırakıyordum. Şimdi artık karıştırmayacağım için tamamıyla kapatıyorum. Çünkü artık gaz çıkışı yok. Patlama ihtimali de yok. Onun için sıkıca kapattım. Sıkıca kapattım ve ben bunu daha sonra mutfağımın daha karanlık serin bir yerine alacağım. Şimdi diğer kurduğumu göstereyim. Bakın bunu da tencerede kurdum. Çelik tencerede veya camda kurabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Yalnız işte plastik, alüminyum veya teflon gibi kaplarda kurmayalım. Bu ikisini de rahatça kurabilirsiniz. Ben senelerdir kuruyorum. Evet, şöyle bir açalım.
Bakın görüyorsunuz, köpük köpük mayalanmaya başladı. Evet, bu sefer metal bir kaşıkla karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, bakın kapak koyduğum için meyveler kararmadı. Bu şekilde eğer kapak kapatırsanız üzerine bütün meyveler aynı şekilde suyun içinde kalacak ve kararmayacak ve bozulmayacak. Bir takım püf noktaları var arkadaşlar. Ben yaparken zaman zaman bunları da anlatacağım size. Püf noktalarını güzelce uyguladıktan sonra sirkelerinizin olmaması için bir neden kalmıyor. Evet, bakın kaşıkla karıştırdım. Şöyle. Mayalanmaya devam edecek arkadaşlar. Onun için yine aynı şekilde kapağını kapatacağım ve şöyle gözümün önünde tezgahın üzerinde bekletmeye devam edeceğim. Evet, bunu da tekrardan yıkadım. Bakın şöyle dikkatli bir şekilde kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bütün meyveler suyun içinde kaldı. Ve kapağını da kapatıyorum. Bir dahaki karıştırmaya kadar bu böyle kenarda bekleyecek. Şimdi arkadaşlar şöyle meyvelere gelelim. Ben pek çok meyveden yapıyorum. Kanalımda daha önce yaptıklarım mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Hemen hemen pek çok meyveden yapılıyor. Şimdi arkadaşlar meyvenin doğal olması lazım. Daha güzel sonuç almak için. Eğer bulabiliyorsanız böyle kendi yetiştiren üreticiden veya bahçenizde varsa o şekilde yapabilirsiniz. Daha güvenli olur. Benim meyvelerimi görüyorsunuz, bakın. Böcek yenikleri var bu şekilde. Ama oldukça güzel, lezzetli. Meyvelerin olgun olması gerekiyor arkadaşlar. Nasıl olsa ekşiyecek diyerekten olmamış ham meyveleri kullanmayalım. Çürük olan yerlerini ayıralım. Nasıl olsa çürüyecek diyerekten çürük de olur diye o şekilde çürükleri de ayıralım. Olmaz çünkü bozulur. Ve özellikle temizlik çok önemli. Arkadaşlar ben bu meyveleri yıkadım öncesinde. Yıkadıktan sonra da güzelce süzdürdüm ve beklettim iyice kurusun diye. Neden böyle bir şey yaptım? Meyvenin üzerinde doğal olarak kendi aroması oluşsun diye. Onun için beklettim. Şu an iyice kuru, akşamdan beri bekliyor. Temiz bir şekilde yapmaya başlayacağım. Kullandığımız kaplar arkadaşlar Sirkeye koyacağımız kaplar öncelikle temiz olması gerekiyor ve ellerimizin de temiz olması gerekiyor. Ben ellerimi sürekli yıkadığım için eldiven kullanmıyorum. Eldivenin de çok da sağlıklı ve güzel olduğunu düşünmüyorum. Yani eldiveni daha çok elimizi korumak için yiyecekten kullanıldığını düşünüyorum. Onun için eldiven genellikle kullanmam ben. Şimdi hemen yapımına başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doğramaya başladım. Kabuklarını almıyorum. Sadece bozuk ve çürük yerlerini alacağım. Bir de çekirdek yuvalarını alacağım. Evet, meyveleri ayıklarken arkadaşlar çürükleri muhakkak alalım, kalmasın üstünde. Çürükler bütün sirkenin bozulmasına ve sonucunda hüsran olmasına neden olur. Püf noktalarına dikkat ederek yaparsak sirkemiz kesinlikle oluyor. Meyvelerimiz güzel, tam lezzetinde, tadında, olgun zamanında olması gerekiyor. Arkadaşlar, hangi meyve olursa olsun mevsiminin en güzel zamanında olması gerekiyor. Bozuk ve çürük olmasın. Temizliğine dikkat edelim arkadaşlar. Bakın şöyle görüyorsunuz. Çürükleri kesinlikle alalım, kalmasın üzerinde. Şunları da alalım. Ve kullandığımız su hakkında da arkadaşlar bir şeyler söylemek istiyorum. Şebeke suyuyla asla yapmayın. Çünkü şebeke suyunda klor var. Klor olduğu için de sirkemiz olmaz. Uğraşırız, bekleriz, bir türlü o sirke olgunlaşmaz. Onun için kaynak suyu kullanıyorum ben. Burada kaynak suyuna ulaşma imkanım var benim. Güzel kaynak suları var Barganlı'da. Ben kaynak suyuyla yapıyorum ama siz kaynak suyuna ulaşma imkanınız yoksa eğer şişe suyu kullanabilirsiniz. Veya arıtmanız varsa arıtma suyu kullanabilirsiniz. Ama kesinlikle şebeke suyunu kullanmayalım arkadaşlar. Eğer bunların hiçbirisi yoksa şebeke suyunu önceden kaynatıp soğutup ondan sonra kullanabiliriz o şekilde. Evet, bütün elmalarımızı böyle şekilde ayıklıyoruz arkadaşlar. Bakın benim elmalarım ilaçsız olduğu için ilaç kullanmıyoruz hiçbir şekilde, zirai ilaç, gübre kullanmıyoruz. Onun için kurtlu olabiliyor. Kurtlarla beraber paylaşıyoruz meyvelerimizi.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz böyle oldukça küçük küçük, özellikle ince olacak şekilde böyle minik minik bunları doğruyoruz hepsini. Bunu neden yapıyoruz arkadaşlar? Daha iyi mayalanabilsin diye, bütün lezzetini suya geçirebilsin diye. Kavanozumu da biraz önce kaynar suyla yıkadım ve kendi kendine bıraktım, kurudu. Şöyle bütün elmaları içine koyalım. Arkadaşlar, maya olarak kullanacağım sirke ve sirke anası da daha önce kendi yaptığım sirkelerden. Şöyle ki hani elma sirkesi yapıyorum. Elma sirke anası veya elma sirkesi olacak diye bir kural yok. Hangi sirke olursa olsun bütün sirkeleri, sirke anasını veya sirkeyi maya olarak kullanabiliriz. Onda bir sıkıntı yok. Yeter ki sirkemiz ev sirkesi olsun. Onun dışında mayalamak için hiçbir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bazıları nohut kullanıyor, buğday veya bulgur kullanıyorlar, ekmek kullanıyorlar, şeker, bal gibi tatlı şeyler kullanıyorlar. Ben o şekilde yapmıyorum arkadaşlar. Doğal olarak kendi tadı, kendi lezzetiyle mayalanıyor. Evet, meyveleri koydum arkadaşlar. Şöyle yarıya kadar geldi. Evet arkadaşlar, bu da sirkem. Bunun hepsini koymayacağım. Çünkü meyvem fazla değil. Şöyle yarıya kadar, evet biraz da sirke anası vardı. Yarıya kadar koydum. O kadar yeterli gelir. Ve üzerine de kaynak suyunu kullanıyorum. Arkadaşlar, dediğim gibi kaynak suyunuz yoksa, şişe suyunuz yoksa veyahut da hani arıtmanız yoksa normal şebeke suyunu kaynatarak kullanın. Kaynatmadan ve soğutmadan kesinlikle kullanmayın. Evet, bu kadar yeter arkadaşlar. Çok fazla da su eklemeyelim. Evet arkadaşlar, sirkemizi kurduk. Şöyle bir karıştırıyorum. Bütün maya ve su her tarafa eşit olarak dağılsın.
Ve kapak olarak da arkadaşlar ben kendi kapağını kullanıyorum. Bu şekilde üzerine bırakıyorum arkadaşlar. Böylece gaz çıkışı olduğu zaman kendiliğinden bu açılacak. O fazla gaz dışarı çıkacak. Tamamıyla kapatırsak Allah korusun camda patlama olabilir. Evet, siz üzerine bu şekilde yapmak istemiyorsanız bez koyabilirsiniz. Bezi güzelce bağlarsınız. Hem hava almış olur, gaz çıkışı olmuş olur. Hem de dışarının kiri, pisi, böceği içeriye girmemiş olur. Evet, şimdi sabırla olgunlaşmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki aşamayı daha sonraki videomda anlatacağım arkadaşlar. Yapım aşamaları, süzme aşamaları o uzunca bir zaman sonra olacak. Çünkü sirkenin olgunlaşması ve süzülme aşamasına gelmesi birkaç ay sürebiliyor. Başta da dediğim gibi 1 ay, 2 ay veya 3 ay sürebiliyor. O meyvenin olgunluğuyla ve sirkenin keskinliğiyle ilgili olarak o süre değişebiliyor arkadaşlar. Benim sirke ile ilgili pek çok videom var. Anlatımlarını yaptığım değişik farklı sirkelerim var. Ben onu videonun altına açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Merak edenler oradan bakabilirler. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.